Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosunda daha beraberiz. Yanımda Alex var gördüğünüz gibi. Alex sıfır bir seksen sekiz. Merhaba de.
Abi ben
Ee, bugün arkadaşlar Minecraft'ta Sade Survival çekeceğiz.
başlayayım.
Bu ilk bölümümüz. İnşallah güzel geçer arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir e, map'e düştük. Şurada saçma sapan bir tane taşlar var. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Alex.
Ha.
Şimdi biraz ağaç kes sen. Sen ağaç kes. Tamam mı? Aynı ağaca dalıyoruz yalnız. Bunu bil, bil. Başka ağaca git.
Ben, ben koyun buldum. Koyun kesiyorum.
Oğlum ağaç kes. Onları boş ver.
Ya yatağı nasıl yapacağım?
Ya oğlum yatağı boş ver. Bir dahaki gece uyuruz. Bu gece uyumayacağım. Şöyle.
Tamam sen yap.
Ben madene ineceğim Alex. Tamam mı?
Tamam.
Burada bir tane maden var ya. Bekle. Bir dakika. Bunları bir alayım. Bunlar lazım olacak. Bekle koçum. Şuradan iki tane taş kazayım. Hı. Bekle. Şöyle bir bir dakika. Şunu bir kapayım. Tamamdır. Süper. Oğlum biraz konuşsana lan. Bir tek ben konuşuyorum. Farkında mısın?
Odun topluyorum işte.
Konuş biraz. Odun topluyorum de. Allah Allah. <laughs>
Aa, bunda yaptım ya.
Tamam bekle.
Bir balta yapıyorum şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun? Taşla yapacağım ben şimdi onları.
Bekle ben şey yapacağım. Balta. Hı.
Tamam taşla yaparız. Taş topluyorum dedim ben.
E şimdi bitsin o balta sonra yapalım.
Tamam.
Evet, şöyle
İnşallah kasmıyordur arkadaşlar. Şu an bende hiç kasma yok. F P S'm kırk falan işte.
bende de yok.
Ananın göz oley.
Hamachi server.
Boley. He?
Hamachi server.
Yok bir de para verem ben ona. Salak mıyım ben bana? Ulan dedim. Iron taşla alınıyordu değil mi?
Hı?
Iron taşla alınıyordu değil mi?
Evet.
Taş balta falan. Bekle sana şey yapayım. Sen odun kaz. Full odun yap. Al Alex. Attım. Aşağıda bak aşağıda.
Nerede? Ha, buldum.
Tamam. Şimdi yok.
Başka ister misin?
Bir tane kılıç yap. Yeter.
Tamam bekle. Al kılıç atıyorum.
Yani
Şey de, şey de kaza. Ay kaz diyorum. Anladın sen ya. Domuz momuz.
kaç?
Ben şuradan.
Şurada bayağı bir ağaç var.
Şöyle bir dakika.
Ben şuradan biraz alayım.
Aha.
Maden çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Iron falan buldum şimdi. Allah. Hı, iron buldum birkaç tane. Hem de bayağı bir var ha.
Şu an havada bir tane taş uçuyor.
Ananı bacı. Full kömür dolu burada. Bir de lan lag oldu. Vuramıyorum. Heh, şunu vuruyorum. Oha oha yavaş yavrum benim. Oy oy. Geri dönerken alacağım bunu arkadaş, bunları arkadaşlar. Çünkü bayağı bir var gördüğünüz gibi. Bu ne lan böyle?
Ev yapacak mı?
Ha?
Evi ne zaman yapacağız?
Nasıl yapacağız? Yapacağız oğlum evi, korkma sen. Ev kolay iş. Ben şuradan maden bulayım. Birkaç yüz tane. Kömür alayım mı lan?
Ne? Kömür. Aa, al. Onları nasıl pişireceğim?
Tam domuz kesiyor musun?
Kömür mü?
Ben domuz eti yemem bir kere. Tamam, ben Müslümanım. Müslümanım. Söyleyemedim bak. İşte.
Hii! Pardon. Oo, sülalesi de gelmiş.
Bende bir tane yün var lan. Koyun kes.
O iftara gelmişler bunlar.
<laughs>
Allah sülaleye getirmişler. Öl ölmek üzereyim, öleceğim, öleceğim.
Oruçlu musun lan sen?
Öl bir canım kaldı, bir canım kaldı.
Ölme lan. Ölme ha.
Kilitleyeceğim kendimi bir yere.
Mecbur kilitleyeceğim.
Kilitledim.
<laughs> Ka- kazmamın da çok az canı kaldı.
İftara gelmişler bana. Haber vermedi.
Bir de artistlik yapıyorlar ha. Terbiyesiz.
Tahtayla etrafımı kapattı.
Oğlum bir tünel gibi bir yere gittim, o kadar ayrım var ki görmen lazım. Topla topluyorum bitmiyor anasını satayım. on yedi tane oldu şu an. Şu an. Bir tane ayrım buldum. Bak burada da öyle. Oo, kömür var kömür.
Alex gel bu kömürleri sen kaz. İki saat bitmez la bu kömür. Lan kal takıldı. Vallahi takıldı. Alex. Heh.
Dur ya, yemek veriyorum şimdi.
Spider'lara yemek veriyorsun.
Ha, kuşlara verdi değil mi?
Mal mısın sen? Şu, bu çocuğun kafada var ya. Biliyorum ben. Var var.
Uf, gitti yani.
Arkadaşlar bu video herhalde ya on beş dakika olur ya yirmi. İnşallah yirmi olmaz. Çünkü giren bana giriyor. iki saat YouTube'a atılmasını bekleyemem. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ee, kanala hiç video gelmiyordu. Bayağı bir uzun, uzun zamandır video atmıyoruz Baki ile. Ben atacağım artık. Baki'yi bilemem. Şu an bu aralar giremediği için atamıyoruz. Skype'a falan giremiyor. Şerefsiz o. Şerefsizin teki. İnşallah bu videoyu izlemez. Alex var ya. Lan o bu kadar kömür mü olur lan? Lan bir tane yerden kırk dokuz tane kömür çıkardım. Daha da çıkıyor.
Ben örümcek öldüre öldüre on tane şey oldu lan.
Sen nereye gittin? Spawner mı buldun?
Hayır ya şey ya odun falan kesiyor.
Hmm. Ölme de. Bu spawner var mıdır la burada?
Üç buçuk canım var yemek.
Ama bayağı büyük hava olması lazım. Aşağılarda falan. bir altmış dört kömür oldu daha fazla şu an. bir altmış dört biliyorum.
Allah! Allah bir can öldü.
Git öldüğün yere git.
Aa, itemler düşmüyormuş.
Düşmüyor mu?
Ha.
He, keep inventory açık herhalde. Dur bakayım.
Ama bu öldü.
İnşallah doğru yazarım.
Bulamadım tabii. Ha buldum buldum.
Yazamadım.
Yemek. Of çok kastı.
Ya yemek lazım oğlum bana yalnız. Parkur.
Oğlum bana çakıyorlar, sen yemek ver.
<laughs>
Oh. Abi nasıl çakıyorlar? Yanında değil.
Aldın mı sen kılıç yanına falan?
Kılıçla çakıyorum. Kılıcın canı bitecek lan. <gasps> Aa yine öldüm.
<laughs> Yine öldüm mal.
Allah'ım ya.
Seni yaşatmazlar oğlum. Bir ev yap küçücük kendine. Veya gel kazalım burada biraz. Biraz.
Ya sabah yapılmıyor mu direkt ya?
Hayır.
Sabah yapın.
Gel gel birlikte yapalım. Kazalım. Bayağı bir gece şu an.
otuz üç tane demir.
Kalk. Oğlum ben kayboldum.
Bana T P ol. Mal.
Oo, görünmez görünmez.
Ya.
Al doğdun ana. Creeper patladı.
Parkur. Yapamadım.
Yanında çeksene.
Bana ne oğlum, sen çek. Oha, örümcek bana yukarıdan atladı biliyor musun? Öldüm al. Acaba burada creeper var. Alex bana T P ol, yemek at. Creeper dolu la burada. Abi ben bir şey yapmayacaktım ya.
Bak bana çakıyorlar ya.
Ben öyle bir bakmaya geldim. Ananı bacını öl lan öl. Heh, sağ ol abicim. Ben öyle bir bakmaya geldim buralarda. İyi misiniz, kötü müsünüz?
Bana çakıyorlar.
Hal, halinizi hatırınızı sormaya geldim oğlum.
Yanıyorum.
Bak artistlik yapmayın bana burada. Ben artistliği sevmem yani. Artistlik yapan artistlik yaparız, tamam mı? Alex acıktım oğlum. Açlıktan öleceğim.
Git mutfakta yemek var senin.
Ya al işte. Bu çocuğu döv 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 akıllanmaz. Lan hadi gel.
Oğlum.
T P olsana.
Ben de bu.
Sen ol. Mecbur muyum ben sana T P olma? Al işte gitti abi. Aa, İron gitti senin yüzünden. İron. Ya bu da indikçe iniyor mübarek yer ya. İndikçe iniyor ya. Oha. Tabaklar kırıldı. Yuh ya, yuh ya. Alex var ya.
Ne?
Sen gelmiyorsun buraya. Ya abi bir bakacaktım ben size. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Niye böyle artistlik yapıyorsunuz şimdi? Ha sen patla patla abi. Allah ölüyorum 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 ölüyorum. Aha aha. Vallahi ölüyorum. Alex bir canım var. T P ol diyorum. Ol T P. Bu ne la? Alex bir can bir. Yeminle bir can.
Yemekleri aldım. Dur T P. Gel.
Yemek at bana yemek. Yemek at.
Al.
Yemek. Yemek bir o yemek. At neredesin?
Bütün yemeklerimi attım.
Yuh. Allah'ım bu beni doyurur vallahi.
Ben göremiyorum ki bir şey.
Ananı bacını. Kaç Ale Alex şunu, Alex şunu öldür. Alex şunu öldür. Bir, bir buçuk canım var. <laughs> Alex öldür. Dur lan artistliği kime? Bende de yay var. Ya. Ha, artistliğin kime?
Hı?
Al.
Aa, çaktı bana.
<laughs> Aga yeminle bilmiyordum.
Lan doğduğumuz yer şey olmuş lan, bok olmuş.
Oley be.
Hı?
Ben proyum pro. Allah kılıçla gezeceğim.
Tabii. Creeper'ın önünde biz kes.
Alex T P ol T P.
Ya dondu dondu.
Ne yapabilirim? Donmasın. Bana mı sordun donarken? <laughs> Sobanın yanına git. Isınırsın. <laughs>
O soğuk espriler var ya.
He?
Soğuk espri yapma bana.
Ben sıcak yaptım. Ya oğlum kastı lan. Yapmayın bana böyle.
Yok.
Ayıp ya. Günah ya. Kasmasın şu benim bilgisayarım. Valla geldiğim yer, yerden geri gidiyorum vallahi Alex. Hiç karışamam ben bunlara. Bir diamond bulasaydık da iyiydi be.
Ben ha.
Bu ne oğlum? Tavuk inek dolmuş buraları. Harbiyim tavuk inek dolmuş. Tavuk inek at ne bok ararsan var.
Ben ev, ev, ev için güzel bir yer buldum.
Iron var yukarıda. Iron, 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 iron. Ananızı bacınızı. Alex çabuk T P ol. Alex T P olmazsan ölürüm Alex. Alex T P ol Alex. Alex T P ol.
Tamam mı?
Alex T P ol Alex. Alex. Alex ölüyorum Alex. Alex öldür şunu.
Nerede lan? Ha.
Öldür. Oh. Tamam lan artistsin ki ben öldürürdüm onları.
Ha.
Az canım vardı ondan öldüremedim. Artist.
Aa, kaz, kazma mı? Aa, burada tavuk, burada tavuk var.
Ah. Fakir kazması yok. Ha ha ha. Ananı spawner. Alex spawner buldum, yanıma gel. Alex spawner buldum.
Ne?
Yanıma gel. Chest var iki tane. Birini görüyorum ama. Alex sen önden gidebilir misin koçum? <laughs> Ben de git. Oha.
Aa, bir arkadaşa bakacağız da. Burada mı?
Şey, burada mıydı? Bir dakika çık önümden çık. Burada mıydı o? Şey burada mıydı? Burada mıydı yoksa bulalım mı?
Hı.
Bu ne la? Bir dakika. Oo, bu ne bu ne bu ne? Of of of. Alex görmen lazım.
Sen orayı sömür, ben burayı bitirdim zaten.
Hiç diamond çıktı mı?
Şuraya shit var.
Hiç diamond çıktı mı sende? Bende altı tane diamond var.
Bende de.
Ben niye kırdım?
Kömür ver, kömür. Lan kırdım be. Kömür ver.
Niye?
Ver bir.
Diamondları atsana.
Şu chestleri de alalım lan.
Aynen lan. Diamond atsana.
Kal
Diamondlarını at, diamondlarını.
Kalmadı. Allah Allah.
Ya bir atma Alex. Hadi kaç tane var?
Harcadım hepsini.
Ya Alex bak küserim bak. At hepimizin.
Bir tane.
Vallahi hepimizin ver.
Altı tane var.
Iron kılıcı nereden yaptın sen?
Iron kılıç mı? Çok güzel gözlerin var be. Havuç gibi.
<laughs> Vallahi Iron kılıç gibi gözüküyor. Ya bir git sıçarım ağzına. Alex ver şunları at oradan.
Al event yapıyor.
Ananı. Evende koç evende.
He he he. Ah!
on bir tane. <laughs> Ha ha hi hu. Gel biraz klasik müzik dinleyelim. Gel koçum. Kırsana bir duvarı. Ha çık, klasik müzik dinleyelim.
Bana vursana. Öldürsene.
Çık bir dakika. Şu oyunun ayarlarını bir yapayım bir dakika.
Öldürsene beni. Yukarı çık.
Müzik sıfır olsun. Hmm. Aha kastı.
Hadi o zaman. Iron.
Bu ne biçim saçma müziktir ya. Sana geliyor mu ses?
Patlatamadım.
Uuu süper.
<gasps> Diamond buldum. Diamond gördüm.
Hadi lan yalancı. Koş koş.
Vallahi attım top.
Nerede öldün? Nerede öldün? Yerini söyle. Ya yerini bir söyler misin? Dur şunu kırsana bir Alex. Koş koş koş.
Fırlat yeri.
Nerede gördün oğlum, nerede? Bu tarafa mı gidiyordun?
Uçurum, uçurum gibi bir yer vardı.
Ama nerede işte, söyle yerini. Kesin bu tarafta.
Heh. Aa, neredeyim lan?
Bu ne lan, neredeydi? Aha ananı. Öldüm. Kesin o düştüğüm yerde.
Aynen o taraflardaydı. Ha evet, şu at vardı orada.
Bir dakika Alex.
Ben de iron kazma yapsana.
Ya şimdi uğraşamam onunla.
Ha şura. Bak en altta.
Ana! Ananı. Allah ben. Aha yarım canım var. Yarım can. Abi git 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 abi git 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 abi git.
Allah!
Alamazsın. Iron kazma yok. Şunları öldür Alex. Alex öldür şunları. Yarım can Alex. Alex öldürsene.
Oha çakıyor bana. Çaktı çaktı.
<laughs> Bana da çaktı, kaç.
Vallahi.
Aha öldüm.
Ee, ben ölmedim.
Hey çok komik.
Çok
Aldın mı diamondları?
alacağım. Altından kazma yapayım mı?
Ya mal mısın sen? Yok var mı kafada senin?
Ee, var.
Ya ben biliyorum bunun kafada var biraz değil mi?
Bir iki tane iron ver.
Ben yaptım, ben alırım. Haha. Ya çık artistik kime bunlar ya? Artistik kime oğlum? Bende de var, bende de var. Ha? Artistik kime ha? Artistik kime lan? Ha? Artistliğiniz kime lan? Ha? Artistliğiniz kime lan? Aha bitti. Gaz gaz gaz. Ya çıkar mısın Alex?
O yanlarda da var.
Ula la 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 kas kas kas. Oley be, on yedi tane daha. Alex yaptığın ayıp. Vallahi yaptığın ayıp. Ya Alex. Bekle şu oyunun sesi. Creeper geliyor, Creeper geliyor. Mal Creeper geliyor. Kaç. Kaç geliyor.
Hani. O sülalesiyle geliyor. Hadi bay bay. Şurada lav var.
Beni bırakma, beni bırakma. Gel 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 artistsin kime gel gel.
Şurada lav var.
Gel gel artistsin kime la.
Ben intihar ediyorum.
Bana ne, öl geber. Uy sülale sülale sülale. Patla patla patla. Hadi patla patla, vallahi istiyorum, patla. Lan patlasana hadi be. Kalan zaman patlarsın. Ha şöyle ya. Alex neredesin koçum?
Sende yün var mı yün?
Ha?
Yün var mı?
Bir tane var.
Çok az.
Sen neredesin ya? Aha koyun koyun. Ben kendime yatak yapacağım sana değil daha. Ya yeter mi bu kadar?
Kesme dur, makas yaptım dur.
<laughs> Makasını ne yapacağım ben?
Geleni geçeni.
Ne yaptın oğlum sen bu ağaçlara? Yazık ya. İlk oyundan diamond eşyaları oldu lan. Olacak yani. Gelsene Alex, taşınak ya buradan. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim ya. Uy. Neyse böyle devam edelim. Alex gel atraş. Alex.
Sabah
T P ol T P. Alex gel, taşınıyoruz oğlum, taşınıyoruz. Kaç tane tahta var sende?
bende bir, bir iki stek meşe elli tane
Uy, karşıya bak oğlum, karşıya. T P olsana sen.
ya.
T P ol koç, T P. T P ol, gidiyorum, ölüyorum. Ya bak. Böyle olacak.
Niye?
Böyle yolculuk daha güzel. Daha zevkli. Ben böyle seviyorum. Uy çok feci. Uy bir dakika bir dakika. F P S'm düştü la baya. on dört on beş F P S ile oynuyorum. Biraz yükse-, yükselsin. Heh, yirmi dört oldu. Mal. Ya çık çık. Senin canın azalmıştır şimdi. Gel buraya gel. Tavuk sen de var orada. Aha tavuk keseceğim. Ok yapacağım ben tavuklardan.
Oho!
Örümcek keseceğim ben lan biraz. Uy Allah. Alex beni görseydin. Uy F P S bire düştü. Heh. Ya hep burada canlanıyorum ben. Alex gel Alex. Alex sabah yapacağım ben Alex. Neredesin Alex? T P ol. Alex. Bak T P ol diyorum.
Ne?
T P A ol.
Bir dakika.
Ya burayı...
Madende sanki diamond gördün mü?
Yuh ya, o kadar maden kazdım. Hiç taşım yok.
Oh, creeper.
Ne kadar şey var sende odun?
Ha, iki stack var.
İyi ya, güzel.
İki stack tahta var.
Hadi Alex hadi. T P olacak mısın sen?
Çok sıcak bastı ya.
Aha at var. Yeminle at var. Bende eğer de var. Oley. Bu at benimdir koç. Alex benim benim Alex benim. Bu ne la, düğme nereden geldi? Benim atım daha güzel. Ha ha. Gitme oraya koçum, gitme. Oha, tavuk lavda yanmış, kızarmış. Hadi sev koçum. Canım. Yavrum. Eğerin teki bende. Sevdi mi seni o hayvan? Bende diamond şey var lan. Sana vermeyeceğim. Zırh var. Diamond zırh var. Alex. Şşş. Diamond zırhla. Atayım mı? Bir tane daha var sende. Sana. Şşş. Al. Çok ballıydı ha. Hadi gidelim koçum. Oley! Yardır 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 yardır. Şu tarafa geçeceğim. Acaba at suda gidiyor mu? Denemenin bir tek yolu var. Kaldır aldır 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 aldır. Gitmiyormuş. Daha git gel gel koçum gel, öleceksin öleceksin hayvan, öleceksin öleceksin. Öleceksin lan öleceksin. Ben nereye gittim? Sen güzelsin, ittiremezsin. Yavrum bu tarafa bu tarafa bak. Bak ya Alex. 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 Ya neredesin?
Ha.
Ya gelsene oğlum. T P ol.
Buradayım ben.
Ya oğlum ben karşıya geçemiyorum. Atım.
Atı itekleyeceksin, itekleyeceksin.
Güzel atım. He?
Yumrukla vur oraya doğru itekleyeceksin.
He öldüreyim yani. Git lan öteye. Heh yavrum benim be. Koçum benim be. Koç yiğitim benim be. Oğlum sen hiç yün kesiyor musun? Bende beş tane var. Bir tane daha bulsak sana. Gelsene oğlum sen yanıma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alex'in internete gitti.
Evet arkadaşlar. Alex'in neti gittiğine göre bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bundan sonra Survival'da çekeceğiz. Hunger Games'te çekeceğiz. İkinci videoyla bir dahaki ikinci videoyla karşınızda olacağız arkadaşlar. Görüşürüz.